CHP'nin vizyon toplantısında uyuklayan Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi Selvi Kılıçdaroğlu'nun görüntüsünü sosyal medyadan paylaştığı için tepki çeken sözcü yazarı Yılmaz Özdil kendini savundu. CHP'nin vizyon toplantısında Kılıçdaroğlu'nun eşi uyukladı. Televizyonlardan naklen yayınlandığı için ekrana yansıdı. Sadece ben değil herkes gördü. Kılıçdaroğlu'nun eşinin benim de duygularımı yansıtan fotoğrafını Twitter'dan paylaştım. Heyecan verici bir toplantı oldu dedim. O fotoğrafı ben yayınlamadım. Bizzat CHP'nin iletişim ekibi yayınladı. Vay, sen misin bunu diyen? Geber diye mesaj geldi. Geçen ay CHP'ye üye olan Profesör Bengi Başer mesela namert olduğumu yazmış. Atatürkçülerden utanmadın mı diye soran var. Bizim için Tayyip Erdoğan'dan farkın yok diyen var. Yılmaz Özdil yaygarası güzel de CHP'nin bu kadar önem verdiği, günlerdir bangır bangır çağrı yaptığı, tüm Türkiye'yi ekran başına davet ettiği tarihi vizyon toplantısında göz göre göre o görüntü niye ekranlara getirildi?